Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız tüm işleri kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Melaike.
İşte bir adları var ya onların. Günahımızı, sevabımızı yazan.
Sağ taraftaki e, sevapları, sol taraftaki günahları.
Tamam. İşte o meleklerin adı nedir?
<laughs> Şu anda biliyorum da hatırlayamadım.
Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Mümkün nekir mi?
Değil. Onlar sorgu melekleri. Bir de böyle günahımızı, sevabımızı yazanlar var ya abim.
Bilemedim şu an.
Sizin yayınlarınızı çok beğeniyorum.
Allah razı olsun.
Her şey, insanlar her şeyi öğreniyorlar. Müslümanız elhamdülillah ama her şeyi bilemiyoruz yani e, sorunca. Ben iz, izliyorum bu kanalınızı.
Evet.
Yaptığınız hizmetten dolayı teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben Malatyalıyım.
Küçük bir sorumuz var Malatyalı abimiz.
Evet.
Abim, insanların sağında ve solunda bulunan, yaptığı her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Ya güzel söyledi. Melek var sağımızda, bir melek solumuzda bir melek var. Ad, adları nedir?
Evet. Nedir?
Hayda. Ne kadar güzel. Öğreneceğiz.
İnsanın sağında ve solunda bulunan yaptığı bütün işleri kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Nehir ve nehir.
Bunlar sorgu meleği değil mi?
Yani evet.
Bu yazıcı melekler.
Onlar da sor. He.
Sağımızda solumuzda var. Yaptığımız her şeyi kayıt altına alıyor. Biri günahlarımızı, biri sevaplarımızı.
Evet. Hatırlayamadım ama biliyordum.
Sağımızda ve solumuzda bulunan yazıcı meleklerin adı, her anımızı kayıt altında alan meleklerin adını soruyoruz.
Sağımızda ve solumuzda duran melekler.
Evet. Yazıcı melekler.
Yazıcı melekler.
Her yaptığımızı kayıt altına alıyorlar.
Maalesef ismini bilemeyeceğim.
Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Neydi ya? Vallahi şimdi aklımdan gitti.
Yazıcı meleklerin adı sağımızda ve solumuzda.
Günahlarımızı, sevaplarımızı tutan.
Günahlarımızı, sevaplarımızı, işte iyilik melekleri, kötülük melekleri diyebiliyorum ben.
Tamam. Bir adı var ya abim onun.
Vallahi onu bilemeyeceğim ya.
Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
<laughs> Neydi böyle sorunca ben <laughs> çok heyecanlanıyorum. Neydi?
Yazıcı melekler.
Kiramen Katibin. Kiramen ka- Katibin.
Kiramen katibin.
Evet.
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 Nedir tam olarak, ne yapar? Açıklar mısınız? Hani
Sağımızdaki ve solumuzdaki yaptığımız işleri, iyiliklerimizi, kötülüklerimizi, evet, sevaplarımızı.
günahlarımızı, sevaplarımızı tutar.
<laughs> Evet. Evet, yazar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yazıcı melekleri soruyoruz. Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız işleri kayıt altına alan.
Kiramen Katibin.
Melekleridir.
Evet, kiramen katibin melekleri.
Başka görevleri var mıdır? Ne yapar tam olarak?
E, günahlarımızı ve sevaplarımızı yazarlar. Ahiret günü yanımızda bulunurlar her zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız... Evet.
Ve katibin melekleri var.
Evet.
Biri sağ taraftaki sağ, sevaplarımızı, sol taraftaki de e, günahlarımızı yazıyorlar.
Ne, ne yaparlar tam olarak? Kayıt altına alır.
Kayıt altına alınıyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Kitabın kitabın.
Kim abim?
Kitabın hmm, neydi ya? Kitabın katibin diye geçiyor herhalde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynen.